Hitmaker'ın özelliği nedir?
Ya ilk cevap ben Naim'i nasıl yaptım? Mustafa Uslu aradı beni. Alo ben Mustafa Uslu dedi, tamam mı? Ben tanımıyorum şimdi. Yönetim, site yönetim. Alo.
Aidatları vallahi ödeyeceğiz abi.
<laughs> Dedim ha.
Yönetimden arıyorlar.
Ben dedi şeyim dedi ya, Ayla'yı yapan, Müslüm'ü yapanım dedi. Naim sen yapmanı istiyorum dedi. Hoppa Naim. Naim oğlum benim çocukluğum şeyi. Yani ilk kahraman.
Hemen okey mi dedin teklife?
Yok ya Naim arasın dedim.
Hayır, onu demiyorum.
Tövbe estağfurullah.
Yani ne olursa olsun kabul ediyorum mu dedin?
Hemen dedim havada. Mustafa abi de nasıl cimri? Oo.
<laughs> Nasıl cimri mi?
Kızı öyle değil. Şu kadar şey attı. Filmin konusu. Naim doğmuş, şampiyon olmuş yani öyle.
Ağırlık kaldırmış.
Bir ay hiçbir şey yapmadım. Ondan sonra evet.
<laughs> Teslim tarihi yaklaştı.
Nasıl biliyor musun bak ya yapılışı. Stüdyoda oturuyoruz. Kimse yok. Beat'i açtım. Çat işte. Bıraktım geldim. Evim geride. Adımı aldılar kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Diye yazdım.
Böyle bir şey yok. İnanılmaz.
Yaptım, ağladım ben. Mustafa abi söyledim o telefonda. Ya kayıt yok ya. O da ağladı. Ben dedim ki çok para isteyeceğim diye mi ağlıyorsun abi diyorum. <laughs>